Merhabalar. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bir video çekeyim istedim. Bugünkü videomuz karbon fiber hakkında olacak. Karbon fiber parça üretmeye başlayacağız artık. Ee, işleri geliştiriyoruz. Ee, buna karar vermemdeki sebep de karbon fiber parçaların çok pahalı olması. Ee, Evo'ya almak istediğim karbon fiber parçalar var. Ee, ve her birinin maliyeti beş yüz ile bin dolar arasında değişiyor. Her bir parça için söylüyorum. Zaten gümrük falan da çok e, abartılı bir şekilde cebimizi yakmaya başladı. Gümrükle ilgili de sıkıntılar var. E, çok pahalıya mal oluyor bize. iki yüz elli üç yüz dolarlık malzeme beş yüz dolara mal oluyor shipping ile falan birlikte. Ya o yüzden böyle bir karar aldım. Şimdi kendimiz üretirsek bu parçaları daha az maliyette daha güzel işler de çıkartacağımıza inanıyorum. Ya sonuç olarak onlar kadar da iyi üreteceğime inanıyorum yani. Karbon fiber işine başlayacağız. Bunun için Evo'nun parçalarından başlamak istedim. Bu işe ilk başladığım zaman da alkantara ve karbon olarak aklımdaki şey oydu. Ara parçaların karbon, çevre parçalarında alkantara olması çok hoşuma gidiyor. Yeni nesil araçlardaki, yani spor araçlardaki bu ikisinin uyumunu çok güzel tutturuyorlar. Benim de çok hoşuma gidiyor. E, bu işi de çok iyi yapan insanlar var. E, çok iyi yapan firmalar var. E, ben de başlamak istiyorum artık. E, bu işe başlamak için de Evo'nun o dediğim o gözüme batan parçalarıyla başlayacağım. Evet, kirlenen parçalar buralar. Şu orta konsolun olduğu yer. Buralarda çok fazla kirlenmeler oluyor. Bu temizlenmiş hali. Geçen hafta aracı ben açtım, çalıştırmasam bile buraları bir temizlemiştim. Buralarda toz falan birikiyor. Bir de şurası mesela Alcantara'nın üstünde gözüme çok hoş görünmedi. Şurası. Orayı falan da karbon fiber yapmak istiyorum. Şunları zaten uyduruk. Böyle bulduğum için taktım bunları. Başkasını bulamadım çünkü böyle bir renk vardı ya da mavi seçecektim. O yüzden bunları taktım. Bunları da değiştirebiliriz veya sökebiliriz. Şu kısımda mesela klimayı falan kullanırım ben genellikle. Klimayı kullandığım zaman bu kısımlarda böyle çok fazla şey birikiyor. Üstünde toz falan oluyor. Orayı da, şurayı da değiştirmek istiyorum. Bilmiyorum, aslında işe yeni başlayacağım. Şimdi yavaş yavaş küçük küçük parçaları yapmaya başlayacağım. Parçalardan hangisinde bir bilmiyorum. Belki de başarısız olacağız. Onu bilmediğim için şimdi bir şey söyleyemiyorum. Buradan başlayacağım. Şuranın dizaynını yine birazcık daha değiştirmek istiyorum. Şurayla sıfır yapmak istiyorum. Daha hoş durur böyle. Hem de parlak olacak. Karbonu başarabilirsek.
Sonra da bakacağız diğer parçalara. Şu Ortiz, şunu bozmak istemiyorum. Ortiz'in bu ürün. Şu ürünü bozmak istemiyorum ama ona benzer bir şey belki karbondan kendim üretirim. Şuraları yapmak istiyorum. Şunları yapacağım. Şu kapı tutma yerlerini, oraları yapacağım. Bu tarafta öyle. Şimdi Alcantara'nın üstünde onlar çok hoş durmuyor. Buralar karbon olursa çok harika durur. Ben bilmiyorum, başarabilirsek. Şuralarda girintiler, çıkıntılar çok fazla var. Onu bir deneyeceğiz. Şuraları yapmak istiyorum. Şurayı zaten şey yapıp bırakmıştım, iz yapıp bırakmıştım. Daha şeylerini de takmadım buranın. Şurayı da, şu kısmı da yapmak istiyorum. Aynı şekilde şu kısmı da, şurayı. Burası ayrı parça yapmamışlar. Ama kanal var şurada. Orayı da artık keseceğiz falan, bir şeyler yapacağız şurayı yani. Şu alkantara kumaşı kesip üstünü kaplayacağız. Bir şekilde bir şey yapacağız. Veya e, üretip getirip takacağım üstüne kaplama olarak. Böyle bir düşüncemiz var. Sonrasında da bakarız şuraları falan artık. Başarı oranıma göre şurayı yapmış. Geçenlerde bir tane şeyde gördüm. eBay'de değil de Map Performance'da mıydı? Yok, eBay'deydi galiba. eBay'de gördüm. Şu kısmı, şu kısmı karbon fiber yapmış. Bilmiyorum, burayı <clears throat> yapıp yapmamayı da e, tam olarak aklımda oturtamadım. Çünkü buradan güneşten yansıma falan bilmiyorum. Karbon fiber yansır mı? E şunlar var. Başarabilirsem şuraları yapacağım. Şu Twitter'ların olduğu yeri yapacağım. Ee, yine aynı şekilde arka taraftaki şeyleri de yaparım. Kapı tutacaklarını da yaparım. Şurayı çok istiyorum. Mesela en istediğim parçalardan bir tanesi şunlar. Şu koltuktaki, Recaro'daki şeyler. Şu iki parçayı ve buradaki iki parçayı yapmak istiyorum. Aklıma gelen. Şunu kaplamak istiyorum. Bilmiyorum, işte dediğim gibi başarılı olursam buraları yapmak istiyorum. Bu plastik parçaları. Şurası kötü duruyor. Zaten Alcantara'yla da iyi durmadı. Sonra başka şu işte direksiyon şeysini. Ha, şunu mesela çok istediğim parçalardan ikincisi de şu. Şurası. Şu kısımda bir şey yapabilirim. Bilmiyorum, kendimizi geliştirirsek direksiyonu da belki karbonla yapabiliriz. Şuraları belki yapabilirim. Bilmiyorum. Bir bakacağım. Dediğim gibi şu klima ızgaralarını, şu çevresini falan da yapacağım. Oralara alkantara yapmıştım. Gerçi böyle çok güzel duruyor. Hoşuma gidiyor yani. Onlar çok şart değil. Ama en istediğim iki tane parça, birincisi şurası. Şu direksiyonun iç tarafı. Şurayı da belki yaparım. Şurayı yapmak istiyorum. Asıl istediğim parça şu gri parça. Birisi de bunlar. En çok istediğim parça o. Şimdi ben buradan başlayacağım. Hem fiberi, karbon fiberi bir deneyeceğim. Hem de yapacağız. Bir bakalım, başlayalım.